Evet, bugünkü kombimizde Newatherm kombinin Triton modelinin kullanımı. Triton modeli kombinin kullanımı, soldaki düğmelerimiz artı eksi çeşme işareti. Basıp bıraktığımızda 45. Sağdaki düğmelerimiz kalorifer, sıcaklık ayar düğmesi, alttaki düğmemiz yaz modu, kış modu düğmesi, petek işareti yanıp sönüyor. Bu düğmemize bir kere basıp bıraktığımızda sadece çeşme işareti kaldı. Yaz modunda havalar soğudu, tekrar kullanacaksınız. Aynı düğmeye bir kere basıp bıraktığınızda cihaz kış moduna geçiş yaptı. Reset tuşu arıza tuşumuz. Bu düğmemizde on off tuşu. Basıp bıraktığımızda ekrana off yazısı geliyor, kapanıyor. Tekrar basıp bıraktığımızda yaz moduna geliyor ve açılıyor. Kış moduna alıyoruz. Basınç saatimiz burada. Bar göstergesi birin altına düştüğünde alttaki mavi dolum musluğunu sola doğru çevirip bar göstergesini 2 yapıp sağ tarafa tekrar mavi musluğu kapatıyorsunuz. Kombinin 01 arızası verirse doğalgaz yok arızasıdır. Öyle durumda reset tuşuna basıp bırakıyorsunuz. 08 arızası verirse su bitmiştir. Suyunu kontrol ediyorsunuz. Güzel, sessiz, muazzam bir cihaz. %100 yerli Türk malı bir cihaz. Hayırlı olsun kullanıp alanlara.